Merhaba sevgili Nokta TV izleyicileri, Hilal'le Çarşı Pazar programına hoş geldiniz. Kameraman arkadaşım Eren Demirtürk'le birlikte mağaza mağaza dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün gelinlikçiye gidiyoruz. Hadi bizi takip edin. Eren, hava çok soğuk. Bu nasıl Mayıs ayı? <laughs> Bahar gelsin, bahar gelsin dedik. Donuyoruz şu anda. Arkadaşım Eren'le birlikte gerçekten donduk. Yürüyoruz bakalım. Gelinlikçilere gidiyoruz. Birbirinden şık, ışıl ışıl, tüllü kabarık, balık model, artık bilmiyorum nasıl modellerle karşılaşacağız. Göstereceğiz sevgili Nokta TV izleyicileri sizlere de. Beni takip edin. Oldukça kalabalık yürüyüş yolu her zamanki gibi. Hafta içi olmasına rağmen. Tabii seçim üstü olduğu için de onunla da biraz alakası var aslında. Seçim standları var. İşte Kocaeli Spor'un şampiyonluğu da biliyorsunuz artık kesinleşti gibi. <laughs> Eren'cim bak bayraklar da asılmış. Şimdiden kutlamalara başlamış İzmit. Henna Gelinliğe gidiyoruz Eren'cim. Sevgili Meltem arkadaşımız önermişti burayı. Onu aradım şimdi. Yolu tarif etti bana da. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi gidelim. Sevgili Nokta TV izleyicileri, İzmit yürüyüş yolunda bulunan Henna Gelinlik'teyiz şu anda. Birbirinden şık, zarif, sade ya da gösterişli modeller arasından dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Hadi birlikte gezelim şimdi.
Sevgili Nokta TV izleyicileri, şu anda Henna Gelinliğin mağaza sorumlusu Ayla Hanım'ın yanındayız. Biraz kendisini tanımak istiyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz.
İsmim Ayla, 10 yıldır Henna'dayım. Henna'nın mağaza sorumlusuyum. Biz işimizi severek yapıyoruz burada. 10 yıldır gelinlerimize hizmet ediyoruz.
Peki Ayla Hanım, en çok hangi modeller tercih ediliyor? 2023'te ne tarz gelinlik modelleri revaçta olacak? Bize biraz bahseder misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim öncelikle bir tarzımız, belli bir tarzımız var ve belli bir müşteri kitlemiz var. Ve buna yönelik çalışıyoruz daha çok. Bizde Helen grupları daha çok ağırlıklıdır. Özel tasarımlarımız da tabii ki mevcut. Afterlarımız var ama bu sene daha çok Helen ağırlıklı çalışıyoruz diyebilirim.
Yani daha sade modeller bence, evet, dikkatimi çekti çünkü şöyle göğüs altından gelen, çok da kabarık olmayan modeller diyeyim. 2023'te bence bunlar ön planda olacak.
Kesinlikle. Zaten müşterilerimizin bizden talebi de daha çok düz, sade ürünler. Bu seneki gelinlerimizin talepleri bunlar şu anda.
Evet, eskiden daha böyle kabarık, şatafatlı, gösterişli gelinlikler modaydı değil mi? Sanki daha bir sadeliğe doğru gidiyor gün geçtikçe, biraz öyle gibi sanki.
Daha rahat hareket etmek, daha anın tadını çıkarmak için bizden talepleri daha düz, daha rahat ürünler. Zarif çizgileri olan modeller var. Ama tabii buradaki dikiş kaliteniz, malzemeniz, kullandığınız malzemeler de ürünü ön plana çıkarıyor. Böyle sade ürünler daha şık duruyor. Bizim tercihimiz bu yönde. Ama isteyen müşterilerimize de tabii ki daha ihtişamlı ürünlerle çalışıyoruz.
Evet, henna gelinlik aslında sadelikle de şık olunabileceğini ispatlıyor sevgili Nokta TV izleyicileri. Henna gelinliğin bence iddiası bu noktada ortaya çıkıyor.
Evet, farkımız burada diyebilirim. Farkımız burada diyebilirim. Yani klasiklerin dışında daha tarz ürünleri her zaman burada bulabilirsiniz.
Daha çok tasarım ürünler ön planda dediniz. Peki bir gelinliğin ortaya çıkması ortalama kaç gün sürüyor?
Yani biz zaten burada kişiye özel çalıştığımız için ve bütün ürünlerimiz tek numunedir burada. Burada beğendiğiniz ürünleri kendi üzerinize göre çalıştığımız için bizim biraz daha vakte ihtiyacımız oluyor. 1,5 ayı söyleyebiliriz.
Hı. Peki biraz modellere göz atabilir miyiz? En çok tercih edilen modeller.
En çok tercih edilen saten gruplarımdan mesela size şöyle bir örnek gösterebilirim.
Kameraman arkadaşım Eren Demirtürk sizlere yakın plandan gösterecek sevgili Nokta TV izleyicileri.
Hemen
Saten bir gelinlik Ayla Hanım şu anda gösteriyor.
şöyle gösterebilirim.
Evet, bu sene çok tercih edilen bir modelimiz. Çok sade, çok şık bir modeldir. İncili bir duvakla kombinlediğinizde kendini çok gösteren bir modeldir.
Işıltılı bir ayakkabı olabilir.
Ayakkabı sade bir duvakla olmaz ama incili bir duvakla çok daha şık olacağını düşünüyoruz. O yüzden öyle kombinliyoruz. Bunu gösterebilirim. Daha iddialı ürünlerimize de geçebilirim.
Evet, onları da bakalım. Bu gelinliğin de arka kısmında düğme detayları.
İnci detayları ve düğme detayları var kendi kumaşından. Bu şekilde sunum yapıyoruz.
Kuyruğu uzun.
Kesinlikle kuyrukları uzun ve içerisine istenirse tarlatan kullanılabiliyor. İsterseniz kullanmayarak da ürününüzü tercih edebiliyorsunuz. Daha iddialı ürünlere geçebiliriz. Bu sene tercih edilen bir diğer modelim de
Çıtır çıtır bir model. Bahar gibi çiçek açmış bir gelinlik.
genelde kır düğünleri için tercih edilen bir ürün. Bunu da bu şekilde sizlere gösterebilirim.
Çok şık gerçekten sevgili Nokta TV izleyicileri. Etek kısımlarında da sim detayları gözüme çarpıyor.
Bunları likralı hayal tüydür ve simlidir. Bunun üzerinde istediğimiz değişikliği de yapma şansına sahibiz. Müşterilerimizin burada isteklerine göre kol, yaka değişikliklerini de yapabiliyoruz.
Uzun kol olarak da tül kol detayıyla da evet transparan bir şekilde kullanabilirim.
Kol detayıyla da ya da küçük başka bir askıyla kombinleyebilirsiniz. İçine astarlı çalışabiliriz. Bunların tercihe göre değişiyor. Bunların hepsini müşterimize sunabiliyoruz rahatlıkla. Çünkü dediğim gibi kişiye özel çalışıyoruz.
Teşekkürler. Daha taşlı, incili modeller görüyorum burada. Biraz daha gösteriş, şatafat, işte ışıltı seviyorum diyorsanız bu tarz modellere yönelebilirsiniz.
Tekrar size şunu göstermek istiyorum. Tamamen üzeri el işçiliği olan bir model.
Baştan aşağı inci ile bezenmiş bir gelinlik.
Ve yine bu senenin çok beğenilen bir ürünüdür. Bunu da şöyle asalım.
Hem sade hem de çok şık aynı zamanda.
Evet. Bu da çok beğenilen bir ürünümüz. Kare yaka. Bunu da isterseniz astarlı çalışabiliyoruz. Yani genelde bu üründe müşterilerimizin değişiklik tercihi olmuyor. Gayet ihtişamlı duruyor çünkü. Çok beğenilen bir ürün.
Bence de çok bir eklemeye ya da eksiltmeye gerek yok.
Evet, evet, evet.
Olduğu gibi bu haliyle harika gerçekten. Fiyatını öğrenebilir miyim?
Tabii ki hemen söyleyeyim. Ben sizden bir tahmin alabilir miyim?
10 bin lira.
<laughs> Artık 10.000 liraya gelinlik. Biraz.
30 bin lira.
19 bin lira.
20 bin lira diyelim sevgili Nokta TV izleyicileri. Yani ortalama 20 bin liraya böyle bir gelinliğe sahip olabilirsiniz. Peki ben bunu kiralamak istediğimde yani böyle bir imkanım var mı?
Biz firma olarak kiralama yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi kişiye özel çalışıyoruz. Kişiye özel çalıştığınızda da onu tekrardan reyona koyma ihtimaliniz yok. Böyle bir tercihimiz de yok açıkçası. Fiyatlarımızı minimumda tutuyoruz zaten. O yüzden de kişiye özel çalışmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Şimdi biraz daha şu tarafa bakmak istiyorum. Kameraman arkadaşım da gösterecek.
Beğendiğiniz bir ürünü ben size, siz seçin, ben size göstereyim o zaman.
Şöyle bu deminki modele daha çok benziyor. Farklı mesela bu, evet, dantel ağırlıklı değil mi?
Bu da tam dantel. Dantel, evet.
Fransız küpürü mü deniliyor buna?
Evet.
Fransız küpürü ağırlıklı baştan aşağı dantel olan bir gelinlik ama aynı zamanda pul ve boncuklarla da süslenmiş açıkçası.
Burada kasnak işleme de mevcut. Kasnak işleme de mevcut. Bu da kasnak işleme diye geçiyor.
Kasnak işleme mevcut bu gelinlikte. Sırt detayında da ipler görüyorum.
Evet, burada açıkçası sadece tek bir dantel değil, birkaç dantelin birleşimiyle oluşmuş bir ürün.
Çok zengin görünüyor gerçekten. Bu gelinliğin özelliği bence çok zengin ve gösterişli olması sevgili Nokta TV izleyicileri. Eğer bu tarz modeller hoşunuza gidiyorsa Henna Gelinlik doğru adres olabilir sizin için. Gerçekten çok özel tasarımlar var bu gelinlikçide. Bunun hikayesini öğrenebilir miyiz?
Bu şöyle söyleyeyim, hem çok zarif bir üründür ama hem de ihtişamlı istiyorsanız ışıl ışıl da bir ürün.
Kendini prenses gibi hissetmek isteyen kızlarımızın evet tercihi olabilir.
Aynı zamanda da çok naif duruyor. Nasıl diyeyim, ışıltıyla naifliği bir arada bu üründe bulabilirsiniz.
Elimde görmüş olduğunuz bu after model gelinliği isterseniz bekarlığa veda partisinde, isterseniz düğün sonrası arkadaşlarınızla eğlenceli bir akşam yemeğinde tercih edebilirsiniz. Ya da dış mekan çekimlerinizde de bunu tercih edebilirsiniz sevgili Nokta TV izleyicileri. Görüyorsunuz yakından sevgili Eren Demirtürk, kameraman arkadaşım sizlere yakın plandan gösteriyor.
Sınırsız hizmet ve sorunsuz enerji çözümleriyle Birsoy Mühendislik.
Havamız nasıl daha temiz olabilir? Elbette her birimiz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirirsek. Peki bunu nasıl başarabiliriz?
Yaptırmadığınızı biliyor musun? Yaptırmadım. Üstünde gördüğünüz alet var ya, o hangi araç egzoz muayenesini yaptırmamışsa onu anında tespit ediyor. 81 ilde.
Trafikte seyreden her 100 araçtan 6'sının egzoz emisyon ölçümü bulunmuyor. Bu da 1 milyondan fazla aracın havamızı kirli gazlarla kirletmesi demek.
Bu sadece 5-10 kişiyi değil, bu ülkede yaşayan her bir vatandaşı ilgilendiriyor.
Bu projenin adı EGEDES. Çünkü temiz havayı soluyabilmek hepimizin hakkı. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.
El ele verip güçlerimizi birleştiriyor, birlikte üreterek yepyeni başarı hikayeleri yazıyoruz. Tıpkı bu orkestra gibi. Siz de kooperatifler aracılığıyla kendi başarı hikayenizi yazabilir, hayalleriniz için bir adım atabilirsiniz. El birliği, güç birliği.
Büyük, modern ve hijyenik tesisimizde kurban ve hisse satışlarımız başlamıştır.
Ülkemizde kışlar sıcak ve kurak, yazlar daha da sıcak ve dolu yağışlı geçmektedir. Bu durumda ülkemiz hangi iklim kuşağında yer almaktadır? Bazı soruları cevaplamak için coğrafya bilmek yetmez. Doğa bilinciyle büyüyen bir nesil için Tema Vakfı olarak biz okullarda doğa eğitimleri veriyoruz. Çünkü çocuklar doğayı tanımadan sevemez, sevmeden koruyamaz. Şimdi daha fazla çocuğa bu eğitimleri ulaştırabilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var. Tema Vakfı.
Nokta TV 2023 seçim özel yayını, anlık gelişmeler, Özel konuklar, detaylı grafikler ve canlı sonuçlarla 2023 seçim özel 14 Mayıs Pazar Nokta TV'de. Bizi takipte kalın.
Sevgili Nokta TV izleyicileri, şu anda Henna Gelinliğin satış temsilcisi Serpil Hanım'ın yanındayız. Biraz kendisini tanımak istiyorum öncelikle.
Yine Gelinlik'teyiz. Ben de satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Öncelikle isterseniz ürünlerimizi tanıtayım sizlere. Görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi after ürünlerimiz. Her müşteriye göre ürünlerimiz mevcut. Saten ürünlerimiz mevcut. Bedende çok şık ve zarif duruyor.
Evet, çok sade ve şık. Nikahta da tercih edilebilir.
Evet. Nikahta da kullanılabilir.
Kol detaylarında da inci düğmeler var sevgili Nokta TV izleyicileri. Gelinliklerde sık karşımıza çıkan bir detay ve bence çok zariflik, zarafet katıyor gelinliklere.
Evet. Bu da tamamen ışıltılı bir ürünümüzdür. Nikahta da kullanılabilir. Kına çıkışlarında, düğün çıkışlarında da kullanılabilen bir gelinliktir. Bedende de çok şık ve güzel duruyor.
Sanki after partisi için daha uygun. Eğlenceli böyle danslı etkinliklerde gelinlerimiz bu tarz modelleri bence tercih edebilirler rahatlıkla.
Bu da yine,
Şıklıklarına şıklık katabilirler. Tüm gözler gelinlerimizin üstünde olacak bu modellerle sevgili Nokta TV izleyicileri.
bu da hem sade ama o kadar da şık bir ürünümüz bu da. Kol detayları ürünümüze hareket kattığı için farklılık katıyor. Yine ışıltılı bir gelinlikle devam edelim. Bu da çok farklıdır. Bedende bu da çok şık ve güzel duruyor.
Tüy detayları hakim bu gelinlikte de.
Evet, o dişler çok hareket katıyor ki genelde o dişleri gelin adayları çok tercih ediyor bu sezon.
Şöyle ben yakın plandan göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım Eren Demirtürk yakın plandan sizlere gösteriyor sevgili Nokta TV izleyicileri. Gerçekten ışıl ışıl bir model, evet.
Yine saten ama bir o kadar da şık bir ürünümüz. Kol detayları ürünümüze hareket katıyor.
Çok zarif.
Bedende şık ve güzel duruyor.
Çok zarif gerçekten.
Bu da yine farklı bir ürünümüz. Bedende bu da çok şık ve güzel duruyor.
Çok tasarım duruyor bu modelde.
Evet.
Farklı.
Farklıdır.
Sıra dışı.
Evet. Her yerde görülemeyecek bir dantel detayıdır.
Kesinlikle. Tüylerden sanki çiçekler yapılmış gibi değil mi desen olarak?
Evet. Dokuması öyle geliyor bu ürünün.
Evet, çiçek modeli verilmiş. Şöyle gösterelim yakın plandan sevgili Eren Demirtürk kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor.
Evet.
Pul detayları da var.
Evet. Işıltılar var.
Işıltı katmış gelinlik modelimize.
Şöyle farklı modeller bakıyorum.
İsterseniz biraz da uzun detaylardan göstereyim size.
Evet, ona bakalım.
Bu da yine hem sade bir o kadar da ışıltılı bir üründür. Bedende çok şık ve güzel duruyor.
Straplez bir model. Aslında askıları var ama straplez olarak da kullanılabilir.
İsterlerse zaten ürünlerimizde değişiklikler yaptığımız için şöyle de kullanılabilir. Şöyle.
Gayet zarif. Fiyatını öğrenebilir miyim?
Bunun fiyatı 8.000 lira.
Hı hı. Gayet uygun sevgili Nokta TV izleyicileri. Az önce baktığımız modeller mesela 20 bin lira olan bir gelinlik vardı. Eğer bütçeniz daha kısıtlıysa 8 bin liraya böyle şık ve zarif bir gelinlik de tercih edebilirsiniz.
Mesela şunu göstereyim. Bizim gösterdiğimiz ürünün farklı şekilde çalışılmış hali. Ürünlerde farklı dantel detayları birlikte kullanılmış. Hafif kapuçinoluk var. İstemezseniz bir düz beyazı da çalışılabilir.
Evet, bunun şu kısımları çok farklı.
Sırt detayları
Bayıldım gerçekten.
şöyle.
Alışılagelmişin dışında bir tasarım bu da yine.
Evet.
Henna gelinlik farkı.
Aynen öyle.
Bu da ışıl ışıl.
Işıltıyı.
Evet, ışıltıyı sevenler için. Omuz detayları çok şık sevgili Nokta TV izleyicileri, görüyorsunuz. Fırfırlı bir model.
Evet. Bedende ışıltı detayı kullanılmış. Etekte de yine ışıltılı simli tül detayı kullanılmıştır. Bedende çok şık ve güzel duruyor. Bunu da şöyle.
Kuyruğu da uzun bir model.
Evet.
Çoğu gelinimizin tercih ettiği, hayal ettiği diyelim.
İsterlerse daha uzun da çalışabiliyoruz.
Evet, buradan da duyuralım sevgili Nokta TV izleyicileri. Henna gelinliğe gelerek uzun kuyruklu gelinlik hayalinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz.
Bu da farklı bir üründür. Bedende çok şık ve güzel duruyor.
Yine cappuccino esintileri var.
İçi, evet, içi minidir. İsterseniz kendi bedeninizde daha uzun çalışılabiliyor. Yırtmaç detayları var.
Kenar kısımlarında yine taş ve inci, evet, boncuk detayları var.
İşleme detayları mevcut.
Göğüs kısımlarında da yine aynı detaylar hakim.
Şunu gösterelim.
Burada nostaljik bir gelinlik gözüme çarpıyor. Eski Yeşilçam filmlerinde olur ya sevgili Nokta TV izleyicileri, Türkan Şoray'ın, Filiz Akın'ın, Hülya Koçyiğit'in üzerinde görmeye alışkın olduğumuz modellere çok benziyor. Özellikle şuradaki çiçek modeli. Evet, bakın. Dua da yine aynı şekilde.
İşte hazırım. Sevgili Nokta TV izleyicileri, Serpil Hanım ve Ayla Hanım'ın yoğun isteği üzerine ben de bu Helen model gelinliği denemek istedim. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim, Eren Demirtürk sizlere gösteriyor. Ayla Hanım, üzerimdeki bu gelinliğin özelliklerini sizden dinlemek istiyorum.
Tabii ki üzerinizdeki gelinlik transparan bir gelinliğimiz. Plise detayları mevcut, ince plise bir ürün. Yan bantlarla kombinledik. Tekrar şeritlerimiz var, kırma boncuklarımızdan ve likralı, alt zemininde likralı simli hayal tül, üst zeminde de düz likralı tül kullandık. Sade bir gelinliğimiz ama iddialı bir gelinliğimiz.
Evet, ben de çok beğendim gerçekten. Çok şık. Kuyruğu da uzun bir gelinlik. Sim detayları da var eteğinde.
Kesinlikle kuyruk detayı mevcut. Sim detayları iç kısımda kullanıldı. Işık vurdukça kendinden yansıması olması adına. Kuyruk detayı mevcut. Dilerseniz tarlatanlı, dilerseniz tarlatansız kullanıma da müsait bir gelinlik.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Bu gelinliğimizin aksesuarları dahilindeki fiyatı 13.500 lira.
Gayet bence fiyatı makul sevgili Nokta TV izleyicileri. 13.500 lira üzerimde görmüş olduğunuz bu Helen model gelinlik. Çok şık.
Gene kişi özel olarak çalışılıyor. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Yani size reyonumuzdan bir ürün vermiyoruz. Bu sadece demo olarak kullandığımız bir ürün.
Sevgili Nokta TV izleyicileri, kabarık, ışıl ışıl, şatafatlı ve gösterişli gelinlik seven genç kızlarımız, hanımlarımız için ben de bu prenses model gelinliği sizler için denemek istedim. Görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Eren sizlere gösteriyor. Sevgili Nokta TV izleyicileri, şu anda yanımda Serpil Hanım var. Üzerime giydiğim bu prenses model gelinliğin özelliklerini kendisine biraz sormak istiyorum.
Bu ürün üzerinde iki tane farklı dantel detayı ve eteğindeki ışıltılarla kullanılmış sim baskılı ve ince detaylı bir etek tülü kullanılmış. Bedeninde de ince detayı ve taş detaylı dantel detayı kullanılmıştır. Kollar hafif yanda düşüşler mevcut. Bu da kişiye özel çalışıldığı için tamamen kendi bedeninize göre çalışılacak.
Peki tercih ediliyor mu bu modeller?
Tabii ki.
Hiç modası geçmeyen kabarık prenses model gelinlikler için henna gelinlik doğru adres sevgili Nokta TV izleyicileri.
Aynen öyle.
Peki bunun fiyatını öğrenebilir miyim?
16.900.
Evet, 16.900, 17.000 lira diyelim. Ama belki pazarlık payı oluyordur.
Yardımcı olmaya çalışırız.
Peki Nokta TV izleyicilerine özel minik indirimleriniz olur belki. Söz alalım mı bununla ilgili?
Onunla ilgili Ayla Hanım yardımcı olacaklardır.
Minik indirimler. Evet sevgili Nokta TV izleyicileri, Henna Gelinliğe gelirseniz minik bir indirim sözü aldık sizler için diyelim biz. <laughs> Serpil Hanım, eğer gelin adayları isterlerse bu gelinliği uzun kollu versiyon olarak da tasarlatabiliyorlar mı sizlere?
Tabii ki kişiye özel çalışma yaptığımız için istedikleri değişiklikler yapılabiliyor.
Bu kollar çıkabiliyor, straplez olabiliyor tamamen ya da uzun kol, kısa kollu.
Tabii. Tabii çalışılabiliyor. İstediklerini bize aktardıkları zaman biz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sevgili Nokta TV izleyicileri, Hilal'le Çarşı Pazar programından bu haftalık bu kadar. Bu hafta Henna Gelinlik'teydik. Bakalım haftaya durağımız neresi olacak? Bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Hoşçakalın.